Merhaba değerli Magazin News T V izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosuyla sizlerleyiz. Herkesin severek beğenerek izlediği Türkiye'nin sevilen oyuncuları, Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen müthiş görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Magazin News T V izleyicileri, doğru haberlerden, en doğru haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri izlemeye devam edin. Magazin News T V izleyicileri, sevilen oyuncuların en özel görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Kendi Instagram hesaplarında yaptıkları müthiş paylaşımlarla herkesi hayran bırakan oyuncularımız, sevilen oyunculardan gelen müthiş görüntüler takipçileri ve sevenlerini hayran bıraktı. Yaptıkları tüm paylaşımlar takipçileri ve sevenleri tarafından yorumlara boğulan oyunculardan gelen en son paylaşımları sizlere sunuyoruz. Değerli izleyicilerimiz, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.